Değerli takipçilerimiz, kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün bir sure, bir konu programımızda Yüce Kitabımızda yer alan Mürselât Suresini değerlendirmeye, bu surede Yüce Rabbimizin verdiği mesajların bir kısmını paylaşmaya ve hep birlikte öğrenmeye çalışacağız. Mürselât Suresinin resmi sırası 77, iniş sırası 33, iniş yeri Mekke, ayet sayısı 50'dir. Surede şu konular işlenmektedir. Kıyametin kopuş sahneleri, hesap gününün ayrım günü olması, insanın yaratılışı, hesap gününün bazı sahneleri, Allah'ın varlığının, birliğinin ve kudretinin bazı özellikleri anlatılmaktadır. Sure, nübüvvetin 4. yılında Hz. Peygamber Mina'da bulunuyorken nazil olmuştur. Adını ilk ayetinde geçen mürselat, gönderilenler kelimesinden alır. Müfessirler bu kelimenin alemin idaresiyle görevli melekleri, rüzgarları, peygamberleri veya Kur'an ayetlerini ifade ettiğini belirtirler. İnsanda sorumluluk duygusunu güçlendiren ahiret hayatını etkili ifadelerle tasvir ettiği göz önünde bulundurularak nübüvvetin ilk yıllarında ilahi vahye ve onun insan davranışlarını disiplin altına alan ilkelerine karşı gösterilen inatçı direnişler sebebiyle nazil olduğunu söylemek mümkündür. Mürselât Suresinin muhtevasını bir giriş ve iki bölüm halinde ele almak mümkündür. 1 ila 7. ayetlerin yer aldığı giriş niteliğindeki ilk 5 ayette Saffat ve Zariyat surelerinde olduğu gibi ard arda bazı güçler üzerine yapılan yeminler dikkat çekmektedir. Müfessirlere göre bu ayetlerde üzerlerine yemin edilen mürselat, asıfat, naşirat, farikat, mülkiyat kelimeleri melekler, rüzgarlar, Kur'an ayetleri veya insanların kalplerine doğan düşünceleri ifade etmektedir. Sözü edilen kavramları bilimin kaydettiği gelişmelerden yararlanarak tabiat güçlerindeki bazı etkileşimlerle açıklamak da mümkündür. Surede daha sonra bu yeminlerin yöneldiği konu olarak geleceği haber verilen kıyametin mutlaka gerçekleşeceği belirtilir.
8 ila 40. ayetlerin yer aldığı birinci bölüm, kıyametin kopması sırasında vuku bulacak kozmik değişikliklere temas eden ayetlerle başlar. Ardından kıyamet, yevmül fasıl, hakla batılın, haklı ile haksızın ayırt edileceği gün tabiriyle nitelendirilir. Ölümün insan türü için aksamayan bir kanun olduğu vurgulanır. İnsan yaratılışı ve yaşayışının hassas, ölçülü ve sınırlı dengelere bağlı şekilde düzenlendiği ifade edilir. Onun barındığı yer küresinin de bir düzen içinde seyrettiği belirtilir. Daha sonraki ayetlerde ahiret hayatında suçlulara uygulanacak azap niteliğindeki işlemlere ve cehennemin kısa tasvirine yer verilir. Cehennem ehline özür dilemek için bile izin verilmeyeceği bildirilir. 41 ila 50. ayetlerden meydana gelen surenin ikinci bölümünde Allah'a karşı gelmekten sakınanlara sunulacak özenilir hayat tarzına temas edilir. Ardından konu yine suçlulara intikal eder, onların geçici dünya hayatından zevk almaya önem verdikleri ve belirgin niteliklerinden birinin Allah'ın huzurunda boyun eğmemek olduğu ifade edilir. İkinci bölüm, peki onlar bu beyana inanmazlarsa hangi söze inanacaklar mealindeki ayetle sona erer. Mürselât suresinde inkarcıların ebedi hayattaki hüsranlarının büyüklüğünü vurgulamak üzere, dini gerçekleri yalan sayanların o gün vay haline manasındaki cümle 10 defa tekrarlanmaktadır. Mürselât suresinin 7 ila 15. ayet-i kerimelerinde Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyurur. Size vaat olunan şey mutlaka gerçekleşecektir. Yıldızların ışığı söndürüldüğünde, gök yarıldığında, dağlar sökülüp savrulduğunda, peygamberlere toplantı vakti bildirildiğinde, bütün bunlar hangi güne ertelenmiştir? Ayrım gününe. Ayrım gününün ne olduğunu bilir misin? Hakkı yalanlayanların o gün vay haline. Kıyamet sahnelerinin açıklandığı bu ayetlerden şu mesajı alıyoruz. Ey insanlar! Sakının, korunun, dikkat edin. Gün gelecek, yıldızlar, ay, güneş, gece, gündüz, sema, arz, dağlar, tepeler şu mevcut yapısını kaybedecek. Hepsi de Rablerini dinleyecekler. Hepsi de Rablerinin komutuna, Rablerinin fermanına kulak verecekler. Zaten şu anda hepsi de sahiplerinin bu komutunu beklemektedirler.
Gelin akıllarınızı başlarınıza alın da siz de Rabbinizi dinleyin. Rabbinizin kitabındaki emirlerine kulak verin. Onun size gönderdiği hayat programı olan kitabını anlamaya çalışın. Unutmayın ki yarın şu gördüğünüz her şey değişecek. Her şey imtihan konumundan hesap konumuna geçecek. Sizler de yaşadığınız hayatın hesabını vermek üzere Rabbinizin huzurunda toplanacaksınız. Kıyametin kopması sırasında meydana gelecek kozmik çöküşü özetleyen açıklamaların ardından 11 ila 13. ayetler Allah Teala'nın peygamberlerle ümmetleri arasında dünyada yaşanmış olan olumlu veya olumsuz ilişki hakkındaki nihai sorgu, yargı ve kararını vereceği zamanı ifade eder ki bu zaman da kıyamet ve ahiret günüdür. Nitekim başka bir ayette de Allah'ın o gün peygamberleri toplayıp onların tebliğ ve davetlerine insanların nasıl cevap verdiklerinin sorulacağı haber verilmiştir. İşte ayrım gününden maksat bu sorgu ve yargı günü, yani peygamberlerle onları yalancılıkla itham edenlerin arasında hükmün verileceği ve hak ile batılın ayırt edileceği kıyametin kopmasıyla başlayacak olan ahiret günüdür. 14. ayetteki soru cümlesi o günün Allah bildirmedikçe hiç kimsenin mahiyetini bilemeyeceği, tasavvur edemeyeceği olağanüstülüklere sahne olacağını ima eder. 15. ayet ise kıyamet ve ahireti yalan sayanların başlarına gelecek olan felaketin büyüklüğüne dikkat çekiyor. Bu ifade kalıbı surede 10 defa geçmekte olup her defasında izlediği ayetlerle ilgili özel bir anlam içerir. İnkarcılar yalan saydıkları her ilahi bildirim sebebiyle ayrı ayrı cezalandırılacakları için bunlar hakkında aynı ifade kalıbı tekrar edilmiştir. Yüce Rabbimiz bizleri ahiret azabından korusun ve cennetiyle ödüllendirsin. Allah'a emanet olun.